Merhaba sevgili izleyicilerimiz, ben Metin Kabakçı. Bundan sonra ben de Göçebe T V'deyim. Göçebe T V'de kültür, edebiyat, sanat ve siyaset, ekonomi ve müzik programlarıyla sizlerle birlikte olacağız. Türkiye'nin en önemli siyasetçileri, sanatçıları ve akademisyenleriyle birlikte gündemi konuşmaya, Türkiye'yi konuşmaya, dünya siyasetini, dünya ekonomi politikasını konuşmaya devam edeceğiz. Sizlerle birlikte program yapacağız, izleyeceğiz ve takip edeceğiz.